Çocuklar, bugün biz yine Eren'le oyuncakçı dükkanına gittik. Ve Eren'in çok sevdiği bir oyuncağı aldık. Eren şimdi çok heyecanlı.
Hediye nerede anne?
Labutlar var. Rengarenk labutları var. Bir tane yeşil burada kalmış. Onu da çıkartalım oğlum. Toplarını da çıkartalım. Kaç tane top var? Dört tane top, dört tane de labut var.
Turuncunun
Turuncu var, yeşil var, mavi var ve sarı. Eren en çok hangisini seviyor? Mavi rengini.
anne bu karışık olmadığı için böyle koyuyoruz.
Efendim oğlum. Sarı topla sarı labutu vuracağız. Mavi ile maviyi vurursun. Olur mu?
Önce maviyle başlayalım.
Hadi mavi ile başlayalım o zaman. Oradan mı koyacağız? Bence üst taraftan. Tamam, sonra bunu da atalım. Şöyle onu öne kaydır. Bakalım nasıl çalışıyor. Biz de ilk defa deneyeceğiz şimdi. Bir saniye.
Hadi. Ben çok eğlenceli bir şey.
Acaba topları bu taraftan mı sokacaktık?
Evet anne.
Bence buradan girecek gibi değil.
Anne hadi.
Kapağı kapatalım yine.
Oradan da gitmesin.
Bir saniye. Buradan toplar kaçmasın. Şunu nasıl geçireceğiz buraya? Heh. Oldu.
Anne hadi. Hadi.
Deneyelim mi? Labutlarımızı dizelim. Hadi al sen bunları diz. Bunları da al.
Şimdi şuraya dizeyim.
Eren bu tarafa dizelim. Gel. Burada daha iyi olur. Hadi bakalım. Diz yere.
Yerde de olmaz da. O zaman. <laughs> Hadi anne.
Şunu çekeceğiz sanırım. Böyle çekiliyor bu.
Anne ver hadi. Anne bak.
Bu bir tanesi sığmadı ama. Al bakalım.
Anne.
Hadi sen nişan al.
Tamam.
Of, yukarı gitti. Hadi at bir daha. Şöyle yere çök. Aferin. Nişan al. Bum. Hadi. Hadi hadi. Hadi Eren. Bunu çekmemiz lazım oğlum. Heh, şu kırmızı şeyi çekeceksin böyle. Tamam mı?
Heh.
Bir, iki, üç. <laughs> Kaçtı. Hemen alayım ben onu. Hadi topu içine koysan.
Al.
Sonra da bunu koy.
Allah.
<laughs>
Yok.
Bunu da at.
Yok sığmıyor ya.
Hadi. Evet, çekmedi.
Bunu da çekelim.
Evet, hazırla. Hazır.
Getir. Kaçtı toplarımız. Tekrar koyarız biz de.
Anne.
Sarı da oraya gitti değil mi?
Evet. Ben de aldım.
Tamam. Getir hadi hemen onu da koyalım içine.
Ay yok, mavi çıkmaya çalışmıyor be.
Koy buraya. Evet arkadaşlar. Eren'le bugün oyuncakçı dükkanına gittik ve Eren çok güzel bir oyuncak aldı kendisine. Şimdi onu hazırladık. Toplarla labutları vurmaya çalışacak değil mi Eren?
Allah.
Eren başladı.
Hemen.
Sırada ne renk var Eren? Hangisini vuracaksın?
Şey, bir tane daha vuracağım ama bu.
Mavi çıktı buradan. Üstten takalım.
Evet. İyi, tamam.
Üstten. Evet.
Ama takamadım. Şuradan yer.
Takamadıysan ben sana yardımcı olurum. Ver bana.
Tamam.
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 Şunun bir tanesini geri kaydıracağız.
Evet. Ben de sarıyı bulayım.
Tamam. Bunu çekelim. Hadi bakalım.
Sarı. Tamam.
Şimdi bak ucunda yeşil var, tamam mı? Yeşille yeşili vurmaya çalışalım. Yeşil labutu en sağda duruyor.
Tamam.
Değil mi?
Tamam.
Of, turuncuyu vurdu Eren. <laughs> O zaman turuncu, bunu bir daha çekelim. Ay, bir tane daha düştü. Olsun. Hadi hemen al da gel oğlum.
Tamam. Kaç, kaç tane vurdum ben?
Şimdi bir tane labut vurduk. Geriye dört tane kaldı.
Neyse.
Hadi gel bakalım.
Geliyorum.
Koş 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 koş.
Ah!
Hadi hadi aferin hadi.
Allah'ım bir de.
Labutları devirme, gel. Buraya gel.
Tamam.
Şimdi bunun içinde iki tane var. Sana yeter.
Tamam.
Al silahı.
Tamam. Şöyle.
Hadi bakalım.
Allah.
Evet, bir tane daha var. Bir daha şansını deneyebilirsin.
Al anne.
İçindekini de at. Turuncu var bak. Daha içinde var.
Dur. Dur, diğerleri ver bana.
Şuradan koyuyorduk. Bu taraftan.
Evet.
Üstten.
Ee?
Onu şöyle yapalım. Öne gitsin. Bunu da tak. Heh. Bunu da çekelim. Tamam. Şimdi hazır.
Tamam ama
Bir, iki, üç. Başla. Aferin sana. Turuncuyu vurdu.